Merhabalar. Bu videomuzda beşinci sınıf kesirlerle toplama çıkarma işlemini yapacağız arkadaşlar. Şimdi kesirlerle toplama çıkarma işlemi yapılırken mesela şöyle bir örnek yapalım. iki bölü dört artı bir bölü dört olmuş olsun. Kesirlerle toplama çıkarma işleminde paydaların eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Burada paydalar eşit mi? Eşit. O zaman payları ne yaparım? Ortak paydada payları toplarım. iki bir daha üç. üç bölü dört olarak sonucu bulmuş olurum. Bir de bunun çıkarmasını yapalım. iki bölü dörtten bir bölü dördü çıkaralım. Paydalar eşit. O zaman payları ne yaparım? Birbirinden çıkarırım. Ortak paydada bir bölü dört olarak bulurum arkadaşlar. Şunu kesinlikle yapmamamız gerekiyor. iki bölü dört artı bir bölü dört. Bunu topladığım zaman iki bir daha üç. dört dört daha sekiz. Böyle bir yapılış yoktur arkadaşlar, tamam mı? Bunu bilelim. Böyle bir şey yoktur. Bir kere toplama çıkarma işlemi yapılırken paydanın eşit olması gerekiyor. Eşit değilse de biz de eşitleyeceğiz onu. Sonra payları toplayıp veya çıkaracağız. Sorular üzerinde yapalım bunu. Birkaç daha soru yapalım. Mesela paydamız yedi olsun. Burası dört olsun. iki bölü yedi ile toplayalım. Bakın paydalar eşit. O zaman payları toplarım. Ortak payda da yazarım. dört, iki daha. Burada toplama olduğu için dört artı ikiden altı bölü yedi olarak bulmuş olacağım. Peki bunun tersi olsa, yani çıkarması olsa dört bölü yedi eksi iki bölü yediden sonucu ortak paydada yazıp dörtten ikiyi çıkaracağım. Sonuç iki bölü yedidir arkadaşlar. Şimdi bunlar en kolayları. Peki bir de şöyle yapalım. Tamlı olsun. iki tam beşte üç artı bir tam beşte bir olsun arkadaşlar. Burada da şöyle yapabiliriz. Tamları ayrı toplarız. Tamları ayrı toplarız. Basit kesirleri ayrı toplarız. Tamlar iki artı bir daha üç yapar değil mi? Peki basit kesirler üç bölü beş artı bir bölü beş. Topladığımız zaman bakın paydalar eşit. O zaman payları toplarım. Ortak payda da üç bir daha dört. Şimdi bunların ikisini birleştireceğim. Nasıl birleştireceğim? Şu şekilde. üç tam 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 kısma gelecek. Basit kesir de buraya dört bölü beş. Şuraya da dikkat edelim. Bulmuş olduğumuz sonuç basit kesir çıktı. Eğer bileşik kesir çıkmış olsaydı bunun bir tane tam veya iki tane tam da çıkabilir. O tamları bir, birden fazla tam çıkabilir tabii. O tamları buraya aktarırız arkadaşlar. Şimdi sorular üzerinde devam edelim. Peki bunun çıkarması olsaydı iki tam beşte üç eksi bir tam bir bölü beş olsun. Yine aynı şekilde kalemimizi değiştirelim burada. Tamları ayrı çıkaracağım. Basit kesirleri ayrı çıkaracağım.
iki tamdan bir tamı çıkarıyorum. bir tam. Basit kesirde üç bölü beşten bir bölü beşi çıkarıyorum. Şimdi paydalar eşit değil mi? üçten biri çıkarıyorum. Ortak paydada tabii. üçten biri çıkarıyorum. iki bölü beş. Şimdi burada özel bir durum var arkadaşlar. Burada basit kesirde çıktı. Çıkmasaydı o zaman ben burada şunu uygulayacaktım. Burada bileşik kesire çevirip yapacağım. Bununla ilgili bir soru daha yazmak istiyorum. Daha iyi anlamanız açısından ama bunu bir yapalım. bir tam, tamını yazıyorum. bir tam iki bölü beş olarak yazmış oldum. Şimdi bir de şöyle sayılarımız büyük olmuş olsun. Şurası şöyle olsun arkadaşlar. altı tam bir bölü yedi, iki tam yedi de üç olsun. Tamam. Şimdi burada yine toplama yapacağız. Tamları ayrı toplayacağım. Basit kesirleri ayrı toplayacağım. altı tam iki tam topladığımız zaman sekiz tam yapar. Tamam. bir bölü yedi ile de üç bölü yediyi toplayacağım. Ortak payda da yedi, üç bir daha dört olmuş olacak. Şimdi bunu birleştireceğim. Tam kısmı sekize gelecek. dört bölü yedi bu da basit kesir olmuş olacak. Sonuç sekiz tam dört bölü yedi olarak bulmuş oldum. Şimdi geldik bunun çıkarmasını yapmaya. altı tam bir bölü yediden eksi iki tam yedide üç veya üç bölü yedi fark etmiyor. İkisi de aynı okunuştur. Şimdi arkadaşlar buraya lütfen iyi dikkat edelim. Neden basit kesirleri bileşik, pardon tam sayılı kesirler neden bileşik kesir yapmamız gerektiğini bu soruda daha iyi anlayacaksınız. Şimdi tamları çıkarıyorum. altıdan ikiyi çıkardım. Ne yaptı? dört yaptı değil mi? bir bölü yediden üç bölü yedi çıkar mı arkadaşlar? Çıkmaz değil mi? Çıkmadığı için arkadaşlar işte biz özellikle çıkarmalı tam sayıdaki çıkarma işlemlerinde arkadaşlar tam sayılı olan kesirlerde çıkarma işleminde genelde bileşik kesirleri bileşik kesire dönüştürerek yapmayı tercih ederiz arkadaşlar. Aslında burada çıkarma yapılabilir ama oradaki kavramlarda karışıklık çıkabilir. O yüzden en sağlamı siz bileşik kesire çevirerek yapmaya çalışın. Tabii ben bu kısmı ne yapacağım? Çıkaracağım. Şöyle yapacağım. Burayı sildim ben. Bunu bileşik kesir yapalım. Çarpacağım. Paydayla payı, paydayla tamı çarpıp üstüne de eklediğim zaman altı yedi altı çarpı yedi kırk iki, bir daha kırk üç bölü yedi eksi. Burayı da çarpacağım. iki ile yediyi çarptığım zaman burayı da toplayacağım. on dört yapacak. Ee, üç daha on yedi bölü yedi yapacak. Şimdi paydalar eşit değil mi arkadaşlar? O zaman payları çıkarırım. kırk üçten on yediyi çıkarırım. yedi. Şurada çıkarıverelim. kırk üçten yediyi çıkarıyorum. Burada on üçten yedi çıktığı zaman altı. Burada kaldı üç. üçten bir çıktı iki. Sonuç yirmi altı bölü yedi. Tabii arkadaşlar şıklar bu da olmayabilir. Şöyle de olabilir. Çünkü bu bir bileşik kesir. Bunun içinde kaç tam vardır?
yirmi altıyı, yirmi altıyı yediye böldüğün zaman üç tam vardır değil mi? üç kere yedi yirmi birdir. yirmi altı etmesi için buranın da beş olması gerekiyor. üç tam yedide beşte diyebiliriz. iki sonuçta doğrudur arkadaşlar, aynıdır. Şimdi geldik. Peki bunlar güzel. Paydalar eşit değilse ne yapacağım? Onu da soru üzerinde yapalım arkadaşlar. Mesela iki bölü sekiz eksi bir bölü değil, e, toplama yapalım. üç bölü dört olsun. Şimdi arkadaşlar sorulardaki sayılar genelde uyumlu verilir. Ne demek uyumlu? Bakın sekiz dört payların eşit olması gerekiyor değil mi? Ama burada eşit değil. Sayılar incelediğimiz zaman birbiriyle uyumlu. Yani birbirinin katı birbirine dönüşebilecek sayılar. Kastettiğim benim bu. dört, sekiz. Ya genişletme var ya sadeleştirme yapman gerekiyor. İkisinden birini tercih etmen gerekiyor. Tabi sayılarla göre hareket etmek de gerekiyor. Burada iki işlemi de yapabiliriz. Sadeleştirdiğimiz zaman da burası dört eder. Veya dördü genişlettiğimiz zaman da sekiz eder. Tabi biz genelde genişletme işlemini uyguluyoruz. Burada dördü kaçla çarparsam sekiz eder. Yani burada küçük sayıyı büyük sayıya dönüştürmeye çalışalım. Daha kolaya geliyor çünkü daha kolayına geliyor öğrencilerin. Bunu iki ile genişleteceğim. Buraya bir şey yazmaya gerek yok. iki bölü sekiz artı iki çarpı üç. Genişletirken hem payı hem de paydayı yapacağız. Burayı da unutmuyoruz. iki çarpı üç altı. iki çarpı dört sekiz. iki altı daha sekiz. iki ile altı topladım sekiz. sekiz sekiz. Burası ortak payda da yazmış olacağız zaten. Sonuç sekiz bölü sekiz. Her tarafı sekize böldüğüm zaman sonucu bir tam olarak ne yapmış olurum arkadaşlar? Bulmuş olurum. Devam edelim. Bir soru daha yapalım bununla ilgili. üç bölü yirmi beş e, üç bölü yirmi beş artı dört bölü beş olsun. Tamam. Şimdi paydalar eşit mi? Değil. Biri yirmi beş, biri beş. Şimdi küçük sayı beş, büyük sayı kaç? yirmi beş. Bunlar birbirinin katı olan sayılardır zaten arkadaşlar. Ben beşi kaçta çarparsam yirmi beş eder? beşte değil mi? beşte genişletmem gerekiyor. üç bölü yirmi beş artı beş ile dördü çarpmam gerekiyor. Burayı hem çarpıyorsam burayı da çarpmam lazım arkadaşlar aynı sayıyla. beş çarpı dört yirmi. beş kere beş yirmi beş. Çarptım burayı. Ortak paydada üç ile yirmiyi topluyorum. Sonuç yirmi üç bölü yirmi beş olarak bulmuş oldum arkadaşlar. Peki bir de bunun çıkarmasını yapalım. Nasıl olacak? Paydalar eşit değilken eşitlemeye çalışacağız tabi. Şimdi burası diyelim ki on yedi bölü on altı olsun. Eksi iki bölü sekiz olsun. Şimdi on altı sekiz. Buradaki sayı küçük değil mi? Küçük sayıyı büyük sayıya dönüştürmeye çalışalım. sekizi kaçta çarparsam on altı eder. Bunlar birbirinin katı olan sayılar zaten. iki ile çarparsam on altı eder.
on yedi bölü on altı. Tamam, burası aynen yazdım. Şurayı arkadaşlar genişletirken tekrar söylüyorum. Hem burayı hem de burayı iki ile çarpacağım. Yani hem payı hem de paydayı iki ile çarpmış olacağım. iki çarpı iki dört. iki çarpı sekiz on altı. Bakın paydayı eşitlemiş oldum. Tekrar söylüyorum. Burada paydalar genelde uyumlu sayılar verilir. Yani birbirine dönüştürülebilen sayılar verilir. Onlar altıda yedide biraz daha karışık sorular verilecek veya karışık sayılar olacak. O farklı. Ama şu an beşte, beşinci sınıfta daha kolay birbirine dönüşebilen sayılardır bunlar. on yediden dört çıkardım. on üç. Tabi ortak payda da on üç bölü on altı olarak sonucu bulmuş oldum arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. E, bu da kaç olsun? E, otuz iki olsun. otuz ikide yirmi olsun. Eksi e, sekiz de olabilir. on altı da olabilir. Hadi on altı olsun. E, bir bölü on altı olsun arkadaşlar. Zaten sayılarda anlamışsınızdır. otuz iki, on altı küçük sayı on altı. Bunu kaçta çarparsam otuz iki eder? iki ile çarptığımız zaman otuz iki eder değil mi? Buraya genelde sayılar ne olabilir? sekizde olabilir, dörtte olabilir, ikide olabilir. Değil mi? Çünkü otuz ikiye dönüşebilen sayılardır bunlar. yirmi bölü otuz iki eksi iki ile biri çarpıyorum iki. iki ile on altıyı çarptığım zaman otuz iki. Bakın ortak paydayı elde etmiş oldum. yirmiden iki çıkarıyorum. otuz iki ortak paydada. yirmiden iki çıktı. on sekiz bölü otuz iki olarak sonucu bulmuş oldum. Ama şıklarda bu olmaz arkadaşlar. Çünkü bu sadeleşebilen bir sayı. Şöyle yapalım. Bunu da sadeleştirelim. En sade halini yazalım. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman on sekiz ikiye böldüğüm dokuz. otuz iki ikiye böldüğüm zaman on altı olarak bulmuş olurum. dokuz bölü on altı. Peki bir de tamlı yapalım arkadaşlar. üç tam iki bölü beş artı bir tam yirmi beş bölü iki olsun. Şimdi burada tamları ayrı toplayabiliriz arkadaşlar. Tamları ayrı toplayabilirim. Basit kesirleri de ayrı toplayabilirim. Şimdi tam. üç artı bir daha dört yapacak. Tamam, tamları çözdük. Peki basit, basit kesir yapalım. iki bölü beş artı iki bölü yirmi beş değil mi? Bakın paylar eşit olmayacak arkadaşlar. Paydalar eşit olacak. Sayılar incelediğimiz zaman küçük sayı büyük sayıya dönüştürelim. Gene de bu tercih edilir. Tamam. beşi kaçta çarparsam yirmi beş eder. Tabii ki beş ile çarpacağım. beş çarpı iki on. on bölü yirmi beş artı iki bölü yirmi beş. Topladığım zaman kaç yapacak? on iki bölü yirmi beş. Bunu birleştireceğim arkadaşlar. Tam kısmına, tam bulduğum yere tam kısmına yazacağım. dört tam. Bunu da basit kesir kısmına yazacağım. on iki bölü yirmi beş. Sonuç dört tam yirmi beşte on iki veya dört tam on iki bölü yirmi beş diye okunur bu. Bir de bunun çıkarmasını yapalım tamlı şekilde. Şimdi altı tamdan ne yazalım buraya? Ee, kırk iki olsun. kırk ikide yedi olsun. Bu da ne olsun? Mesela kırk iki altı veya yedi olması lazım. Paydanın ki birbirine dönüşsün. yirmi bir de olabilir. Ee, altı yapalım.
bir bölü altı olsun haydi. Şimdi tamları ayrı çıkaralım. Basit kesirleri ayrı çıkaralım. Tam altıdan burada herhangi bir tam yok. altıdan sıfır değil mi? altı. Burada herhangi bir tam yoksa sıfırdır aslında burada. sıfır tamdır. Şimdi yedi bölü kırk iki eksi şurayı şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, altı değil de biz burayı yedi yapalım. yedi yapalım. Şimdi bir bölü yedi dedik değil mi? yedi kırk iki. Paydaların eşit olması gerekiyor ama eşit değil. yediyi kaçta çarparsam kırk iki eder? altı ile değil mi? Zaten sayılar uyumlu demiştik. yedi bölü kırk ikiden altı çarpı bir altı, altı çarpı yedi kırk iki. yediden altı çıktı bir. bir bölü kırk iki. Birleştirelim. altı tam kırk ikide bir olarak sonucu bulmuş oldum arkadaşlar. Tamam. Burada altı olsaydı sonuç sıfır çıkacaktı. Sadece altı tam olarak, olarak bulmuş olacaktık. O yüzden ben de değiştirdim arkadaşlar. Her iki tarafta sıfır olmasın diye. Sonucu böyle yaptık. Peki. Bir de şöyle doğal sayıyla toplayalım. Mesela iki artı bir bölü dört desem. Bu soru nasıl toplayacağız? Arkadaşlar bunu direkt toplayabiliriz. Şöyle yazabilirim. iki tam bir bölü dört diye yazabilirim. Bunu böyle de yazarsınız, şöyle de yazabilirsiniz. ikinin yalancı paydası bir vardır. Tamam. Şu yalancı paydayı başka bir kalemle yapalım. Daha iyi anlayın. iki yalancı paydası olmadı yani istediğim gibi. Şurayı iki yazdık. Yalancı paydasını bir yazdık. Tamam. Burada yalancı payda var. Artı bir bölü dört. Şimdi paydaların eşit olması gerekiyor. Bunu biri dört ile genişletirsem paydaların eşitlemiş olurum değil mi? dört çarpı iki sekiz. dört çarpı bir dört. Artı bir bölü dört. Sonucu kaç bulmuş oldum? dokuz bölü dört olarak bulmuş oldum. Toplamada direkt şöyle yazabilirsiniz demiştim. iki tam bir bölü dört diye yazabiliriz. Ama ikisi farklı gibi değil mi? Değil. İkisi de aynıdır arkadaşlar. Bunu bileşik kesir yaptığım zaman iki çarpı dört sekiz bir daha dokuz. dokuz bölü dört. Bakın aynısını elde etmiş oldunuz. Bir tane daha yapalım. üç ile üç tam sekizde beş olsun mesela. Bunu direkt şöyle yazabilirsiniz. üç tam sekizde beş yazabilirsiniz arkadaşlar. Tabii şıklarda bu olmayabilir. Genelde avlamak için e, gene bileşik kesir yapılır. Bileşik kesir haline de dönüştürelim bunu. üç ile sekizi çarpacağım. yirmi dört. yirmi dörde arkadaşlar beş ekleyeceğim. yirmi dokuz bölü sekiz olarak sonucu bulmuş oldum. Dediğim gibi şundan da yapabilirsin. Yalancı paydasını bir deyip de paydaları eşitleyip de aynısını elde etmiş olursunuz. Çıkarmayı yapalım, bir de bunun çıkarması olsun. Mesela şunun çıkarmasını yapalım. üç eksi beş bölü sekiz. İşte arkadaşlar ben bunda şunu direkt yazamam. üç tam beş bölü sekiz diye bunu yazamam. Tamam. Bunda usulüne uygun hareket edeceğim. Nedir o? Bunun yalancı paydası birdir. biri koyacağım. Bütün doğal sayıların altında gizli bir bir vardır arkadaşlar. beş bölü sekiz. Tamam. Ya, e, burada paydalarını işleyeceğim. bir, sekiz. biri sekiz yapmaya çalışalım. Küçük sayı, büyük sayı. Küçük sayı yani biri kaçta çarparsam sekiz eder? sekizde değil mi? sekiz çarpı üç yirmi dört. sekiz çarpı bir sekiz. beş bölü sekiz. Paydalarını eşitledim değil mi arkadaşlar? Ortak payda da yirmi dörtten beşi çıkarıyorum. yirmi dörtten beşi çıkarırsam sonucu on dokuz bölü sekiz olarak bulmuş olurum. Tabii bunun bileşik kesir bu. Bunu tam sayılı kesir olarak da hatırlayalım. on dokuzu sekize bölelim. Bir de onu da hatırlamış olalım arkadaşlar. on dokuz içerisinde sekiz iki kere var. on altı. on dokuzdan on altı çıktı üç. Şurayı tama yazıyordum değil mi? Bölümü. Kalanı e, paya yazıyordum. Bölümü de böleni de pardon paydaya yazıyordum. iki tam üç bölü sekiz olarak sonucu ne yapmış oldum? Bulmuş oldum arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapalım isterseniz bu çıkarmadan doğal sayıyla ilgili. E, diyelim ki dört tamdan dört tamdan iki tam dört değil beş olsun, beşte iki olsun arkadaşlar. Şimdi bunun yalancı paydası ne demiştim ben? bir değil mi? Şu kalemi değiştirelim bir. dört bölü bir. Bunu bileşik kesir yapalım. iki çarpı beş on. iki daha on iki bölü beş değil mi? Şimdi bir beş. biri beşe dönüştürmem gerekiyor. Bunu beş ile çarparsam beş olur değil mi? beş çarpı dört yirmi. beş çarpı bir beş. Eksi on iki bölü beş. Paydalar eşit oldu. O zaman paydaları birbirinden çıkarırım. yirmiden on iki çıktı. Ne bulacağım sonucu? sekiz bölü beş. Arkadaşlar sekiz bölü beş bileşik bir kesir. Bunun başka bir eşiti daha var. Nedir o? bir tam beşte üçtür. Tam sayılı kesir olarak bunlar birbirine eşittir. Zaten bir çarpı beş beş, üç daha sekiz etmiş olur. İkisi de aynı sonuçtur. Şıklarda bu da olabilir, bu da olabilir. Şimdi bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Nedir o? Şu e, modelleme soruları var. Onlarla ilgili de basitçe bir iki tane soru yapalım. Mesela iki bölü üç ile değil, burada üç olmasın, kaç olsun? altı olsun. iki bölü altı ile e, üç bölü altıyı toplayalım modelleme yöntemi ile. Yapalım arkadaşlar. Şimdi iki bölü altı ben şöyle gösteririm. Bakın.
altıya böleceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Boyayalım. bir, iki. Bu iki bölü altıdır. Tamam. Modelleme yöntemiyle. üç bölü altıyı da bulalım. Bir bütünü altı parçaya bölüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. altı parçaya böldüm. Bunun da üçünü boyuyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Şimdi toplayacağız. Aynı bir bütün içerisinde arkadaşlar. Tamam. altı parçaya bölüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. altı parçaya böldüm. Bakın iki parçası burada var. üç parçası, üç parçası burada var. Topladığımız zaman kaç parça yapmış olacak bu? beş parça yapacak değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. Sonuç burası beş bölü altı. Zaten topladığımız zaman da beş bölü altı olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapalım bu sorudan. Şöyle bir e, sayfa ekleyelim. Hı. Evet, burada sayfamız burada. Şimdi ne diyelim bu sefer? Ee, yine aynı şekilde toplama, yok bir de çıkarmasını yapalım. Bir de farklı olsun. Bunu e, yediye bölelim. beş bölü yediden iki bölü yediyi çıkaralım. Tamam. Şimdi yine yedide beş. Bir bütünü yedi parçaya bölüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olmuş oldu arkadaşlar. yedi parçaya böldüm. Şimdi burada çıkarma var. Dikkat edelim. iki, dört, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş. beş bölü yedi budur. Doğru mu arkadaşlar? beş bölü yedi. Bunun iki bölü iki, iki parçası çıkacak. Bakın eklemeyeceğim. iki parçasını çıkaracağım. Bunun iki parçası nasıl olacak? Bir kere paydalar eşit değil mi? Bundan iki parça şöyle modelli bir yöntemiyle yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunun ikisini arkadaşlar ben yok edeceğim. Tamam mı? Şu burada ikiyi yok edeceğim. İki parçası gittiği zaman iki bölü yedi bu değil mi? Çıkardığım zaman ne olacak arkadaşlar? Şöyle yapalım. Yine bir bütün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olmuş olacak. Tamam. Bunun arkadaşlar yedide beşten yani beş parçasından iki parçası gidiyorsa Geriye üç parça kalır değil mi? bir, iki, üç. Kalan parça budur arkadaşlar. üç bölü yedidir. Peki paydalar eşit olmasaydı toplama ve çıkarmada ne yapacaktım arkadaşlar? Onda da şunu yapacaksın. Mesela üç bölü iki artı bir bölü on iki olmuş olsun. Tamam mı? Şimdi ben bunu direkt toplayamam. Bunların paydalarının eşit olması lazım. Yani burayı ben bir bütünü üç parçaya bölerim. Bunu da bir bütünü on ikiye bölerim değil mi? Karışır. O zaman ne yapacağım ben burada? Paydalarını eşitleyeceğim. üç, on iki değil mi? Bakın küçük sayıyı büyük sayıya dönüştüreceğim. Bunu dört ile çalıştığım, çarptığım zaman on iki eder. dört çarpı iki sekiz. dört çarpı üç on iki artı bir bölü on iki. Şimdi artık bir bütünü bunu on iki parçaya bölebilirim. Tamam mı? Şöyle ortadan bölelim. bir, iki, üç, dört, beş. Tam on iki parçaya böldüm değil mi? Bunu da on iki parçaya bölelim. Aynı bu şekilde. bir, bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi sekiz parçasını ekleyeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu on ikide sekizi. Bu da bir bölü on iki. Toplam kaç tane eklediğim zaman kaç tane olur arkadaşlar? Yine bir bütün var. Toplayacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Yani altı, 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 on iki olmuş oluyor. sekiz buradaydı. Bir de burada toplam arkadaşlar dokuz parça ekliyorum çünkü çıkarmıyorum bakın. Toplam dokuz parça olacak. Kaçta kaç ama? dokuz, yani on ikide bir bütünde on ikide dokuzunu tarıyorum. O da on iki, on ikide dokuz veya dokuz bölü on iki olarak da söylenebilir. Bir de bunun çıkarmasını yapalım arkadaşlar. Aynı sorunun. Nedir o? iki bölü üçten eksi bir bölü on iki çıkarıyorum. Bu sefer bakın arkadaşlar tekrar aynı şekilde paydalarını eşitleyeceğim. Eşitleyelim. Buradaki küçük sayı üç değil mi? üç. üç, on iki. Kaçta çarparsam on iki eder? dört. Bakın sayılar hep uyumlu olur zaten. dört çarpı iki sekiz. sekiz çarpı üç on iki. Eksi bir bölü on iki. Bir bütün olacak yine aynı şekilde. Bunu da on iki parçaya böleceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. on iki parça olmuş. Bunun sekizi bende var diyelim, tamam mı? Bir ekmek düşünün. Ekmeği bir bütün on ikiye bölüyorum. sekiz parçasını ben elime alıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şu sekiz tane dilimi alıyorum. Bu sekiz diliminden bir tanesini yiyorum. Öyle düşünün. Çıkaracağım çünkü. Bir bütün yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört ve beş. altı, tam altı parçaya böldüm. Bunun bir tanesi arkadaşlar gidecek. Tamam mı? Şunun bir tanesini ben yiyorum. Ne kalacak geriye?
Yine bir bütünümüz var. Bunu da on iki parçaya bölüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. sekiz parçadan on ikiye bölünmüş sekiz parçadan on ikiye bölünmüş o bir parçayı çıkardığım zaman geriye yedi parça kalmış olur arkadaşlar. Kalan parçayı da şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Sonuç on ikide yedi. on ikide yedi olmuş olur arkadaşlar. Bu da modelli yöntemiydi. Hatta bunu da yazalım. sekiz bölü on iki eksi bir bölü on iki modelleme yöntemidir. Bu da şu ise de eşittir olarak düşünebilirsiniz.